Hiçbir insanın donup daha sonra da geri uyandığını hiç gördünüz mü? Biz de görmedik ama bu olay gerçekten yaşandı. İşte Jean Hilliard'ın filmlere konu olacak yaşam hikayesi. yirmi Aralık bin dokuz yüz seksende henüz on dokuz yaşında bir genç kız olan Jean Hilliard, altı derecede tam yirmi iki saat donarak hayatta kaldı. Şimdi dinlediğiniz size biraz imkansız gelse de bu olay Minnesota'da gerçekten yaşandı. Kasabadan eve dönmek üzere olan Jean Hilliard, sıfırın altındaki hava sıcaklığında arabasıyla kaza yaptı. Babasının frenleme önleyicisi olmayan aracıyla buzlu yolda hendeğe sürüklenen Hilliard, kazayı ufak yaralarla atlattı. Akşam sekiz civarlarında kaza yapan Hilliard, yolun aşağı kısmında Wally Nelson isimli arkadaşının yaşadığını fark etti. üç kilometre ileride arkadaşının evi olduğunu hatırlayan Jean, oraya doğru yürümeye başlasa da gece hava sıcaklığı altı dereceyi bulunca her şey yavaş yavaş kararmaya başladı. Çünkü Hilliard donuyordu. Arkadaşının evinin bahçesine kadar ulaşmayı başarıp orada yığılan Hilliard, ertesi güne kadar orada donmuş ve katı bir şekilde kaldı. Ertesi gün arkadaşı tarafından bulunan Hilliard'ın gözleri tamamen açık ve donmuştu. Ve vücut sıcaklığı otuz dereceye kadar düşmüştü. Arkadaşı onu ilk olarak donduğunu zannetse de burnundan baloncuk çıktığını görünce hala yaşadığını ve sadece donduğunu fark etti. Bunun üzerine hemen on dakika uzaklıktaki bir hastaneye gittiler. Hilliard'ın gözleri ışığa tepki vermiyordu ve cildi serum takılamayacak kadar sertti. Vücut sıcaklığı termometreyle bile ölçülemeyen Hilliard'ın çoğu doktor öldüğünü düşündüğü için onu elektrikli battaniyeye sarıp kaderine bıraktılar. Herkes Hilliard'ın öldüğünü düşünüp onun için dua ederken, iki saat sonra Hilliard şiddetli kasılmalar yaşadı ve bilinci yavaş yavaş yerine geldi. Zihinsel ve fiziksel olarak mükemmel durumda olan Hilliard'ın bacaklarındaki soğuk ısırması durumu da yavaş yavaş ortadan kayboldu. kırk dokuz gün boyunda hastanede tedavi gören Hilliard, vücudunda kalıcı bir hasar olmadan ve hiçbir uzvunu kaybetmeden iyileşti. Jean Hilliard'ın hayata dönüşü mucize olarak adlandırılsa da vücudunda alkol bulunması, organlarının donmasını engellemiş ve Hilliard günümüze kadar gelmeyi başarmış.